Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 7 Ocak 2026 Çarşamba Aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Lio yağlı siyah zeytin 1 kilogram 139 lira. Mis dilimli yarım yağlı tost peyniri 1200 gram 335 lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize 2,5 kilogram 90 lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram 135 lira. Mis tam yağlı 3 dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir 525 gram 175 lira. Altın Kılıç kefir 33 lira. Anadolu Mutfağı pilavlık köftelik bulgur 1 kilogram 25 lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilogram 60 lira. Polonez hindi salam ikili paket 55 lira. Baba Hatun tarhana 350 gram 50 lira. Namet soslu pişmiş döner 300 gram 145 lira. Süper Fresh mantı 90 lira. Lio Riveria zeytinyağı 2 litre 429 lira. Milka sürülebilir fındık ezmesi 350 gram 109 lira. Teremya gurme kaymaklı kase 400 gram 70 lira. Doktor Oetker bitter çikolatalı puding 35 lira. Deren Rize çay 1 kilogram 159 lira. Yupa şeftali halkası 25 lira. Piyale bitter damla çikolata 250 gram 125 lira. Eti puf 60 lira. Ülker Metro büyük boy 15 lira. Eti Tutku Bold 30 lira. Ülker sade çubuk kraker 20 lira. Ülker Dankek 40 lira. Ülker Hanımeller altılı paket 90 lira. Amigo siyah tuzlu tuzsuz ay çekirdeği 400 gram 42 lira.
Çamlıca portakal 1,5 litre 35 lira. Kapi şeftali 1 litre 50 lira. Oral-B şarjlı diş fırçası 999 lira. Oral-B yedek başlık dörtlü 499 lira. Dalin bebek şampuanı 129 lira. Dalin köpük sabun 69, Dalin kolay tarama spreyi 129 lira. Bebeland bebek bakım örtüsü 10 adet 59 lira. Elsev şampuan 139 lira. Nivea el ve vücut bakım kremi 169 lira. Alo toz deterjan 8 kilogram 369 lira. Yuka tuvalet kağıdı 40'lı 229 lira. Yuka kağıt havlu 16'lı 169 lira. Peros Soft klasik yumuşatıcı çeşitleri 5 litre 125 lira. Omo Express leke çıkarıcı renkliler 1 litre 159 lira. Deep Fresh yüzey temizlik havlusu yüzlü 59 lira. Sütaş yarım yağlı süt dörtlü paket 150 lira. Cafe Crown salep onlu paket 49 lira. Kapi mini karışık şeftali 60 lira. Orkid Platinum özel seri 135 lira. Fairy Gold sıvı bulaşık deterjanı 1500 ml 129 lira. Dinarsu peluşalı 80 x 150 santim 349 lira. Dinarsu peluşalı 130 x 180 santim 549 lira. Minderli düşer kapaklı ayakkabılık 749 lira. Kaymaz raf örtüsü 100 lira. Halı kaydırmaz 40 lira. Katlanabilir banyo paspası 199 lira. İkili askı 25 lira. Kapı kulp stoperi 7 lira. Kapı altı stoperi 7 lira.
Yer karosu 25 lira. Masa örtüsü tutucu 7 lira. Ne alırsan 50 lira bölümünde kapı arkası askılık, bornoz askısı, kağıt havluluk, kare havluluk, çubuk havluluk adet fiyatları 50 lira. Ne alırsan 75 lira bölümünde vantuzlu banyo paspası, yapışkan askı altılı, çok amaçlı spa matı adet fiyatları 75 lira. Alpina turbo fanlı ankastre set siyah 8500 lira. Pirana leopar desenli kulaklık 399, kablosuz kulak içi kulaklık 399 lira. Döner başlıklı diş fırçası 349 lira. Ense sakal vücut kılı kesme makinesi 199 lira. Altus mikrodalga fırın 3000 lira. Şamdan termostatlı yuvarlak fırın 1700 lira. Şamdan kuvars ısıtıcı 1200 lira. Sinbo kuvars ısıtıcı 499 lira. Buharlı temizlik makinesi 4600 lira. Buharlı kırışık giderici 899 lira. Paşabahçe tuzluk biberlik ikili set 100 lira. Karaman üçlü saklama kabı 119 lira. Kapaklı tencere 219, Frezya üçlü saklama kabı 149 lira. Çelik termos 3 bardaklı paslanmaz çelik 449 lira. Leopar karaf 100 lira. Leopar meşrubat bardağı 50 lira. Deri kuplu metal tepsi 169 lira. Borosilikat cam kedili kupa 60 lira. Mehtap kapaklı balık börek tavası 499 lira. Ahşap kapaklı kesme tahtalı ekmeklik 399 lira. Cam dik kenarlı salata kasesi 149 lira. Çelik sütlük 199, çift renk süzgeç 75 lira. Yuvarlak tepsi 100 lira. Renkli dikdörtgen saklama kabı üçlü set 199 lira. Yuvarlak kapaklı saklama kabı üçlü 129 lira. Çelik süzgeç 149 lira.
Çift kişilik penye lastikli çarşaf 199, tek kişilik olanı 179 lira. Tek kişilik pamuklu battaniye 259, çift kişilik olanı 279 lira. Kadın kadife pijama takımı leopar desenli 349 lira. Kadın leopar piyeli pijama takımı 349 lira. Peluş saç ve bilek bandı seti üçlü 90 lira. Kadın kadife tek alt leopar 149 lira. Kadın ev ayakkabısı 249, kadın peluş terlik havuz taban 189 lira. Kadın leopar desenli kemer 75, kadın ucu tüylü soket çorap 70, ikili kadın soket çorap 40 lira. Kapı önü paspası 40 x 60 santim 80 lira.